Sevgili kanal takipçilerim, bugün size Ford Escort modeline nasıl merkezi kilit bağladığımı anlatacağım. Uzaktan kumandalı merkezi kilit bağlamak için aracınızın dört kapısının merkezi kilit sistemi olması gerekiyor. Benim aracımda dört kapı merkezi kilit sistemi, yani tek kapıdan kilitlendiğinde bütün kapılar kilitleniyor. Eğer sizin de anahtarınız var, anahtarla kapıyı açıp kapatıyorsanız, kilitlemeyi anahtarıyla yapıyorsanız, uzaktan kumandanız yoksa sadece uzaktan kumanda merkezi kilit sistemi alarak benim yaptığım işlemi yapabilirsiniz. Daha önce ben kapı döşemesini sökerek kapı döşemesinden gelen açma kapama kablolarını buldum. Onları sizin açmanıza gerek olmaz umarım. Çünkü eğer buradaki renkler tutarsa aynı şekilde siz de bunu yapabilirsiniz. Şimdi kapıdan gelen iki farklı kablomuz var. Mavi beyaz ve kırmızı, pardon, sarı siyah. Mavi beyaz ve mavi de değilmiş bu. Neymiş bu? Mor. Mor beyaz ve sarı siyah olan iki tane kablo var. Bakın. Şu sarı siyah, şu mor beyaz. Mor beyaza aldığımız uzaktan kumandanın sarı kablosunu mor beyaza, sarı kablosunu mor beyaza, kahverengi kablosunu sarı siyaha bağlıyoruz. Bunları bağladıktan sonra aldığımız merkezi kilit sisteminde mavi, sarı siyah ve üzerinde sigorta bulunan kırmızı enerji kablolarını bir araya toplayıp uçlarını açıp burada turuncu siyah kabloya bağlayarak turuncu siyah kablodan enerji alıyoruz. Merkezi kilit sistemine enerji veriyoruz. Merkezi kilit sistemindeki siyah kabloyu ise, yani şaseyi de burada yine bir siyah kablomuz var. Evet, sigorta panelinin üzerinde. Bu siyah kablodan şase alarak bağlıyoruz. Bu mor kablolar ne diye sorarsanız, bu mor kablolar sinyal. Yani kumandaya bastığınızda arabanızın işte dörtlüleri, işte kilitlediğinizde tek, açtığınızda çift yanması gerekiyor. Bunları da işte buradaki kablolara bağladık. Yani yine sigorta panelinin üzerinde bir tanesini Mavi mavi beyaza, bir tanesini de kırmızı maviye. Şöyle yakından göstereyim. Bakın mor kablolar, o çiftli mor kablo, sinyal kablolarına bir tanesini mavi beyaza, bir tanesini kırmızı maviye bağladık. Böylelikle bağlama işlemini bitirdik. Ama şimdi burada boşta kablolar var. Bakın yeşil, gri, mor, pembe. Bu tekli olan kabloları kestik. Bu kablolar ne? Onu da söyleyeyim. Bir tanesi
Ben gidem ha Samet'in oraya geleceğim.
arka bagaja gidiyor. Bir tanesi yine bunlar şeylere gidiyor. Kapılara dörtlü bir şekilde hani merkezi kilit sistemi çekmek için istersek onlar işte bunları boşa çıkarttık. Bir tanesi de alarm olması gerekiyor. Şu mor alarm olması gerekiyor. Bu şekilde bağladık. Sonra bunları güzelce izole edersiniz, sararsınız. Merkezi kilit sisteminiz çalışır. Bakın ben böyle bir şey aldım. Anahtar. Bakın şimdi şu anda kapım açık olduğu için kilitlemez. Şu anda bakın şöyle açayım. Kapıyı kapattım. Bakın kilitledi. Açtı. Kilitledi. Açtı. Kitleme açmada ziyade bakın dörtlerin nasıl yandığını göstereyim size. Kilitledim tek. Açtım çift. Kilitledim tek. Açtım çift. Siz de bu şekilde yaparak aracınıza uzaktan kumanda, merkezi kilit bağlarsınız. Sonra buraları güzelce izole edin. Güzelce toparlayın. Ben şimdi size göstermek için bunları yeniden açtım. Video çekmek için. Siz de güzelce toparlarsanız gayet şık bir şekilde olur içerisi. Ucuz bir sistem. Yani gidiyorsunuz elektrikçiye. Bunun için sizden 250-300 lira gibi bir para istiyor. Yani şu gördüğünüz şey 60 lira, 70 lira. Yani en kralı 80 lira. Şu gördüğünüz ya şu parça. Bunu alıyorsunuz. Benim dediğim şekilde yaparsanız hiçbir şekilde sıkıntı yaşamazsınız.
Anlamadığınız bir şey olursa arkadaşlar yoruma yazın. Ben gördükçe cevap vereceğim. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Takiplerinizi bekliyorum arkadaşlar. Teşekkürler.